<laughs> Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın yeni bölümüyle karşınızdayım. Evet. Bir dakika, bir cevap vermişler mi? Efe diye bir arkadaşım var. Efe Kral. Adı, onu buldum. Profil. Hmm, bak on altı bin kupaymış gerçekten. Hmm. Bir dakika, bir nasıl arkadaşı istiyorduk? İsteği atıyorduk. Hmm, şuradan atıyorduk değil mi? Neydi? Nerede Efe Kral? Hı, Efe Kral. Arkadaşını göster. Hı. Bu arada e, video öncesi ben bugün Cordelius'u aldım. Şöyle bir oynamak istiyorum tek hesaplaşmada. Hayır. Ne oluyor lan dışarı? Ha, burada. Lan tacağı. Oyuncular.
Aslanlar baş savaşında. Kalk esmer yaz savaşında. Babayla zor yarışırlar. Babayla zor yarışırlar. Tak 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 kapıda kim var? Iı, bulutlardayım. Tak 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 kapıda kim var? Iı, kutuplardayım. Lakabım baba. Her yer tümsek. Tak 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 kapıda kim var? Iı, kutuplardayım. Tak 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 kapıda kim var? Iı, bulutlardayım. Lakabım baba Müslüm Gürses. Her yer tümsek. Sek. Böyle dokuz leveliz oh yeah. Ben güç küplerimi gördü kaçıyor. Kaçmalısın. Bu dört maçta tekrar oyna diyeceğim.
Gördün mü? Bu arada dokunmadım bile ve ben öldürdüm sayıldı. Oyunun mantığını hiç anlamadım. Oğlum şunları attığımızda olmuyor değil mi? Evet olmuyor. Hay ben ya. Neredesin? Öldü. İki maç kaldı son. Bir yandan da çizgi film izliyorum. Salgın var resmen ya. Bu oyun hastalıklar ne? Her yer tümsek. Her yer tümsek. Tek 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 tek. Oh. Hı. Tamam, son bir maç. Arkadaşlar bu arada fırtına falan var bu aralar biliyorsunuz. Var ya, fırtınanın olduğu ilk gün ben uçuyordum resmen yani, düşmeyin falan diye ben şey tutunuyordum anneme. Öyle zordu yani, git, gitmek resmen zordu. Ölecektim.
Kubi. Gel arkadaş olalım. Oo, ikinci kol değil. Eee, ölüyorum. Tamam. Rick'le baş başa kaldık. Ben geçsem iyi olur. Hı. Burada saklanacağım. Tamam. O maçı da, maçı da tamamladık. Ya no. on yazdı. İki de parlıyor. Oy oy. Oy! İpek kostümü! İpek! İpek! Allah'ım! Allah'ım bu ne? Bu ne oğlum? Allah'ım! Ne? Pasta hediyesinden, hediyesinden çıkması gereken çıkmak gereken şey çıkması gereken şey mega kutudan gelmedi lan. Geldi. Aga. Şuna bak, şuna bak.
Aga şu em, level şeyi var ya. Şöyle şu kademede falan. İşte o var ya, sanki bir tane daha altın varmış gibi gösterdi. Araya atamadın ki. Olmazdı. Olamazdı. Ama ultimi atabilirdim. Ultimi de boş harcamak istemiyorum. Ya gitti bütün ulti. Bütün her şey. <laughs> Evet. Evet. Hayır. Ya bastım. Şey. Ya. İmparator Duygu mu izliyor? Duygu. Gel kızım gel gel gel. Gel gel canım gel gel tamam gel. Gel. Vurdum o sana gel gel. Tamam. Geçti. Geçti. Sarıl bana. Sarıl bana geçti. Geçti. Evet evet videodayız kızım. Geçti. Evet tablet var burada. Geçti. Haydi beraber oynayalım gel. Otur. Hadi. Oy canım kızım. Evet. Videodayız. Videodayız. Allah. Evet. Allah. Ay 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 ay. Haydi haydi oynayalım oynayalım. Yanıt vermiyor. Alevli anka kuşu bak. Bunda var ya. Bir şey yok. Burnunu buraya niye vurdun?
Geçti. Öpeyim, neresi acıdı, neresi? Bura mı? Bura mı? Bura mı acıdı? Ayağının altı mı? Ayağının altını öptüm az önce. Haydi haydi. Oh, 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 oh. Allah, Allah, Allah. Aa!
Mama. Mama. Mama.
Hı hı hı. Evet kızım. Evet canım kızım. Oh, oh. Hayır, hayır, hayır. Bu. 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 Geldiler, geldi. Öldüler. Hmm. Kaybettik kızım. Öldük kızım. <laughs> Hayır. Tokat atma kendine. <laughs> Atma. Hayır. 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 Al bana. Küstüm. Öp, öp, öp. Pala. Cici yap, cici yap. Öp bir de öp. Tamam. Bum. Oturduk mu bum diye? Hı, gidemiyorum. Oğlum yeter lan.
Ödev vermediler mi bugün?
Verdiler.
Bana atmadılar.
Peki bilmiyorsun.
Yo. Biz, ben biliyorum anne. Ben de ben ödevimi getirmeyi unutmuşum, koymayı.
Nasıl yani?
O yüzden bir teneffüs cezalı oldum.
Hangi ödevini koymayı unuttun?
Bugünkü ödevi.
Nereye koydun ki?
Ödev dosyama koymayı unutmuşum demek. Evet.
E biz her yaptığımızı oraya koyuyoruz Ali Talha.
Bulamadım. Aradım aradım. iki milyon kere. Hatta çıkarttım, hepsini aradım yani. Hepsini çıkartıp aradım. Bir yerde. Ne oldu? Ha, çıkacağım mı?
Allah! Ayağa kalk.
Ya, Allah'ım ya. Top sürme. Ah, bunda bir eh oynanır var ya. Var ya bende iki milyon seksen beş tane şu an em, şey hiper şarj kostümü var. otuz bir tane hatta. Aferin kız, senin sayende öldürdük. Hayır. Ama böyle yaparsan kaybederiz bak, tamam mı? Öldük kızım. Bak öldük. Gol atıyor. Gol attılar. Bir şey yok, yanağına sıktım. <laughs> Yazık ya.
Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bay bay.